Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Brawl Stars kartları açacağım. Bunların içinde 4 tane şey oluyor. Belki de daha fazla da vardır, bilmiyorum. Bir tane açmıştım ben önceden. 4 tane şey çıktı. Açıyorum. Arkadaşlar. Evet. Hepsi fırladı. Ana bileklik. Hem de kutusu da var. Şurada kutu var arkadaşlar. Bunu da yine vereyim. Anne. Al bu bileklik senin olsun. Kutunun içinden çıktı hem de büyük. Ama sana yine de büyük küçük olur ya. Büyük dedim. Ya oraya bir tane daha gitti gibi geldi de. Bunun altına mı? Oraya gitti bence de. Yok. Gittiyse arkadaşlar ben bulurum. Ve su kart çıktı boyamak için.
Sen bizim kapıya bak bakayım.
Bu ve bu. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ne doluyor ya? Evet arkadaşlar. İçinden çıkan şimdi bu kartları açıyorum. Bakalım. İnşallah önceden çıkan gibi çıkmaz da. Yani ben... Evet, aynısı çıkmadı.
Ne oluyor?
Mortis. Mortis 50 elmaslık. Şu ciş miydi neydi? O 150 elmaslık. Piper'ın deseni de 50 elmas.
Yağmura gidecek başka bir şey yok.
Cam değişik akmıyor acaba?
Sessiz olabilir misiniz biraz? Evet arkadaşlar, açıyorum ikinciyi de.
Ay çok ağır.
Farklı farklı şeyler çıkıyor.
Ne güzelim.
Bu neymiş arkadaşlar? Ben videoyu durduruyorum. Bunu yapıp hemen video yapacağım. Evet arkadaşlar, yaptım. Yani erkekler için değil bu. Kızlar için bakın. Böyle.
Castle mı neyse işte. Bu kartlar önceden çıkmıştı. Ve ondan da yine aynısı çıktı. Ve bu da aynıydı. Bu ve bu. Bu ve bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunun da kartını açalım. 3 dakika. Açtım arkadaşlar. Frank'in deseni 80 elmas. Şöyle. Bibi'nin deseni, yani Bibi'nin deseni değilmiş. Bibi 52 elmas ve normal Frank 52 elmas bu da. Bunda bunlar çıktı. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Bunu da hemen nasıl videoyu bitireceğim. Aa, 3 paketi 4 dakikada açtım. Arkadaşlar aslında daha fazla vardı. Daha fazla alacaktım ama almışlar bazı kişiler. Eve gidip para alıp gelmiştim. Az kalmış. Ben de olan hepsini aldım. <gasps> Oh my god. 8 bit ve klor. Oh. Arkadaşlar bu ne? Bir tane vampir diş çıktı arkadaşlar. Bu %100 Mortis'in. Hani Mortis vampir ya. Aa yok, bunu nasıl takıyorlar ya? Aa. Aa. Anlamadım da ben. Dişlerimiz buradaki deliklerin içine girecek ama yani diş. Hadi inşallah bunda hepsi sevdiğim karakterler değil de Colette. Ve bu hastası biliyorsunuz ki arkadaşlar yeni karakter gelmişti. O yeni karakteri de videoda göstereceğim. Arkadaşlar El Primo'nun deseni 100 elmas. Pam'in deseni neydi, 60 elmas. Ve Bo'nun deseni desendeymiş. Bu 52 elmas. Bu da bitti.
Ay arkadaşlar, ben şunu çok sevdim ya. Cool cool. Oley. Arkadaşlar, bu da en çok hangisi daha güzeldi yorumlara yazın. Arkadaşlar, bu arada bir gün ben oraya gideceğim. Bir sürü para alacağım yanıma. Onların hepsini alıp geleceğim. Yine video çekeceğim. Arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.